Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı şans merkezimizde canlı yayında yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş eğitimi huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş eğitimi huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanımızda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiyeyi, yani tarihin en yüksek ikramiyesini de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş eğitimi huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden 90 toptan 6 artı joker, yani 7 şanslı numarayı makinemiz sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto'da tarihin en yüksek ikramiyesini kazanabilmeniz için belirlenen 6 artı joker 7 şanslı numaradan 6 bilmeniz gerekiyor. 5 artı 1, 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Çılgın Sayısal Loto'da bu akşam büyük ikramiye. Tarihin en yüksek ikramiyesi 146 milyon 994 bin 141 TL efendim. Saatler 21.33 oldu. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz öncelikle tüplerdeki topları kürenin içerisine aldı ve ilk şanslı numarayı belirlemek için şans merkezimizde canlı yayında toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara 1. İkinci şanslı numarada sıra 15. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara 15 oldu. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında. Makinemiz toplarını bir kez daha karıştırdı. Tarihin en yüksek ikramiyesi için üçüncü şanslı numarada sıra 32. Evet, makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken hemen sizlere önemli bir hatırlatma yapalım. Önemli çünkü bütün heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Bütün yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Sırada dördüncü şanslı numara var. 50. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı da indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilirsiniz. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Beşinci şanslı numarada sıra. Heyecan giderek artıyor. Tarihin en yüksek ikramiyesi 55. Makinemiz tarafından sizler için belirlenen 5. şanslı numara oldu. 6. şanslı numarada sıra. Bakalım 146 milyon için makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numara 90 toptan hangi numara olacak? 69. Şimdi sırada Joker numara heyecanı var. Makinemiz bu akşamki bu büyük heyecan için son kez toplarını karıştırıyor.
Joker numara 17. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 6 artı joker 7 şanslı numarayı 90 toptan makinemiz sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim. 1, 15, 32, 50, 55, 69, joker numarada 17. Evet, makinemiz çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında tarihin en yüksek ikramiyesi için şanslı numaraları belirledi. Şu anda sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Tarihin en yüksek ikramiyesi diyoruz. 146 milyon 994 bin 141 TL büyük ikramiye. Çekiliş heyetimizde şu anda evrakları ve tutanakları imzalamakta kendileri. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamları saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizinle olacak. Sevgili Nilüfer Batur sizlere eşlik edecek. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.